Kainata baktığımız halde neden kainat kitabını okuyamıyoruz? Yaşantımızın bunda etkisi var mı? Kainata bakan adam eğer kafasını başka şeylerden, kalbini başka şeylerden boşaltıp da bakarsa görür. Ama kalp dolu, kafa dolu. Bu şekilde bakarsa tabii ki göremez. Bardak boşsa içine su koyabilirsiniz. Doluysa nasıl koyacaksınız? Evvela kafanın ve kalbin boşaltılması lazım. Bu zamanda insanların boş zamanı kalmadı, bırakılmadı. Akşama kadar iş, akşam da elinde kumanda televizyon seyrediyor. Bu insan ne zaman gökyüzüne bakacak, ne zaman tabiata bakacak, ne zaman kainat kitabını okuyacak? Film seyretmekten hiç bakmıyor ki gökyüzüne. Yağmura, güneşe, yediği elmaya, armuta, kendisine bakmıyor ki. Baksaydı görürdü. Temiz bir kalple bakmalı. Kalbini boşaltıp, kafasını boşaltıp o şekilde bakmalı. O zaman Allah görmeyi nasip eder.